Arkadaşlar bugün İsmail zamanı öbür videoda savaş olacak arkadaşlar.
Bir anda değişti abi ya. Acayip bir şey oldu.
Bak şöyle diyor. Şunu şöyle.
Vay vay. Aa, damarları çıktı.
Saçı şurada.
Şunlara bir baksana abi. Cahit abi.
Saç
Doğal yağ
Ne savaşı oynuyorsun?
şurada. Hatta şöyle fırlayacak için şöyle koyayım.
Çok güzel zeytin. Zeytinyağı sonuçta.
Bu ilaç
Bunları şöyle koyacağım.
Tamam.
Onlar ne öndekiler?
Öteki mi? Nereye?
Evet.
Bunlar mı?
Zeytinyağı.
Evet. Şu
Onlar at. Onlar fırladığı zaman her yer rüzgara dönüşüyor.
Yaraya
Herkes ölüyor yani.
Güzel doğaldan ilaç değil mi?
He, sen şimdi koyarken anlat, stratejini anlat.
Buyurun abi ilaçları
Tamam.
Ne kadar kırışıklık varsa falan hepsi gidiyor.
Strateji değil de satranç.
Satranç.
Niye sürmeyin de.
Satranç öyle oynanmıyor ki oğlum.
Sonuçta zeytinyağı yüze sürülüyor, ele sürülüyor. Bilinsin o kaliteyi bulduğunuz zaman sevgili seyirciler nerelerden
Satranç böyle oynanıyor.
Senin bildiğin satranç bu mu?
gitmedim ben. Hepsi sürüyor. Şimdi benim yüzüme süreceğiz.
Bu da büyücü. Onlar büyücü koydum.
Şöyle döndüre döndüre şöyle döndüre döndüre.
O ne savaşı oğlum?
Bakın bendeki değişimi göreceksiniz.
Bu da kuleye savaşacak.
Kuleler mi savaşacak?
Bütün o çatlakları falan kapattı.
Bu da kale.
Yani o damarları çıkardı, daha böyle güzel bir kırmızılık çıkardı.
Kaleye para ver. Daha çok kule, daha çok kale, daha çok para eder.
Bak benim şurada çatlaklar var. Bunu konuşalım.
Daha çok manevi.
Şu kuleyi istersen başa götür.
Bak çatlağım, gazayan ne diyorlar bunlara? Bitti şimdi değil mi?
Başa mı?
Evet, şu kule var ya, büyük kule.
Açalım mı? Elime alacağım. Dışarı çıkacağız çünkü dışarıda çok güzel ürünler var.
Hı, onu şuraya koy.
Şu zamanda bu ağacın
Hı.
Hı.
ortası. Mesela daha önce yaptığımız ocaklarda olduğu gibi
Şimdi siyahlar nedir?
Kötü.
böyle bu desen ortasına çıkıyordu.
Beyazlar?
Bu şimdi biraz daha genç
Biraz daha iyi.
Peki beyazlar iyi.
ağaç olduğunda daha daralıyor.
Beyazlar hangi ülke olsun?
Gart ağaçta olduğu gibi ortasına var.
Türkiye.
Şimdi dışarı çıkacağız.
Yok yok.
Daha neler neler yapmış.
Bunlar kötü.
Cahit abi onunla beraber görelim.
İyiler hangiler?
Çıkalım mı Cahit abi?
Hı.
Hadi çıkalım.
İyiler siyah mı?
Evet, çünkü onlar büyücü koydu. Büyücü.
Türkiye mi o? Türkiye mi olsun?
Evet, Türkiye olsun. Bunlar Amerika.
Beyazlar Amerika.
Nereden başlayayım? Bu nedir?
Hadi bakalım.
Zeytin ağacı mı?
Şunlar zeytin ağacı.
Ama
Şu kara olanlar,
Bu ceviz.
video bitsin.
Tamam, sen şimdi oyununu oyna.
Anne, öbür videoda sana öbür videoda yapacağız dedim.
Neyi? Tamam, sen anlat işte.
Bak renkleri aynı.
Ama şarkı açmadık ki.
Şarkı açmama gerek yok. Sen oyununu anlat.
Gart ağaç daha
Bugün öbür
Savaşı anlat.
iyi olur.
videoda savaş yapacağız. Öbür videoda kesinlikle izleyin. Kapat.
Hepsinin dokusu farklı koyuyorlar falan.
Hı?
Onlar hangisi?
Açtın mı? Merhaba arkadaşlar.
Açtım.
Tekrar geldim.
Şunları kullanıyorlar.
Şimdi savaş var.
Şunlar.
Bunlar genelde
Hadi savaş başlasın.
Bunun üstüne et yiyorlar, balık yiyorlar.
Allah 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 Allah.
Peynir koyuyorlar. Peynir, peynir. Tulum peyniri.
Allah burada savaşı arkadaşlar. Çok fena savaş ya bu.
Öyle bir ortam olmadı.
Atlar öyle.
Gelen misafirler var.
Kuleler gidiyor.
Damları zaten yerleşim alanından dışarı galiba.
Kule savaşı öbür kule gidiyor.
Bakın bu da zeytin. Bu
Boom. Aa, bu.
Kim yenecek sence?
Parçalı alan. Bu bir
Bilmiyorum.
Türkiye. Ben Türkiye'yi destekliyorum.
Aa, ben de Türkiye'ye.
Ben otele yapmıştım.
Hadi Amerika'yı.
Türkiye.
Hadi.
Allah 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 Allah.
Hadi Amerika'yı yen. Hadi.
İpi de abi.
Aa, aa,
İpi var biliyor musun? Sen mi
Evet, onu da ben yaptım. Bir arkadaş vardı yurt dışında, 10 tane istemişti. Hadi dedim 2-3 tane de gelen çocuklara diyorum biz bununla oynayalım.
aa. Aa.
Ne oldu onlar?
Bu benim ilk bu işe başladığım zamanlar çalışması.
Bilmiyorum. Onlar gitti. Abi tane kale kalmış.
Vallahi.
Kaleyi yok et.
Bana saat kaçta yaptın?
Kule çaldı.
Buçukta başlamışsın.
Kule çaldı anne kale.
Saat gelmiş. Evet. Başladın saat.
Kule mi?
Evet.
Aa, doldurmuşsun be abi Cahit abi.
Kim yendi şimdi?
Bilmiyorum.
Çantalar.
Hadi biri yensin
Orada da
Çantaların adı ne abi?
artık.
çaldı.
Ne?
Zeytin ağacından mı?
Orada da çaldı manyak.
Değil mi?
Güzel kelimeler konuşuyoruz.
Tabii bizim şey yaptığımız bütün ürünler kendi yaptığımız şey.
Allah Allah Allah. Biz de kaymayalım.
Çantalar neyden yapıyor?
Ama Ege para verdi.
Kağıt ip deniliyor herhalde ona.
O yüzden biz kaya çıkarttık iki
Kağıt ip.
Bak abla örüyor.
tane.
Aa, kolay gelsin.
Savaşçılar geliyor arkadan. Savaşçılar onlar gördü.
Vallahi
Onlar bir şey bıraktı. Ama
Bu kağıt ip mi?
kule çıkardı.
Yenge. Efendim?
Bütün kuleni çıkardı.
Hakikaten kağıt ip mi? Evet. Nasıl oluyor?
Bunlar da canlandı.
Ben
Hatta birisi de canlandı.
Aa, bunu biliyorum ben.
Bunlar da canlandı.
O hani çanta falan baklavaların pişmanın üstünde böyle şey yapar, bir de böyle sürünür.
Onlar öldü. Bunlar canlandı.
O değil mi bu? Aa, sen bunu ip mi yaptın?
Sonra dur geldi buraya.
Evet, onu ablam alıyor.
Bunu yok
Vallahi helal olsun sana ya.
Çanta için.
etti.
Şöyle bir hareket yaparlardı. O hareketi yapacağım.
Tamam bunlar da geliyor. Bunu yok etti.
Ama yapamadım. Yapamıyorum. Ya o hareket Ben de o hareket yok.
Ama buna geliyor.
Hani böyle sümürler böyle sümür yapılır ya.
Ama bunlar da dört de.
Onun gibi ondan kağıt ip.
Bunlar sayısı çok da atlar da canlandı.
Peki daha mı kullanışlı oluyor?
Yazlık çantalar evet.
Atlar ölmez.
Bir şey olmaz.
Bu geri canlandı.
Islansa da hemen kuruyor.
Yıkanır mı bu?
Atlar dört nala uçuyor.
Evet, yıkanıyor.
Kaç derece?
Yok, bu makinede yıkanıyor.
Uçuyor, uçuyor. Ben siyah atı çok severim biliyor musun?
Ya ne kadar güzel ürün biliyor musun sen yaptın?
Evet.
Evet, hepsini ben kendim örüyorum.
Siyah çok güzeldi.
Ara çantası mı?
Evet, ben de siyah atları çok severim.
Zaten bu kadar para varsa hiç iş yapmayalım ya.
Bunlar geliyor da. Bunlar arkadan bir saldırıyor.
Komşu örüyor bu. Kendine.
Saldırıyor mu?
Maşallah sana. Bütün mahalle yetecek yani.
Can yazıyor zaten.
Artık savaş olmasın bence.
Köşesi el sanatları sokak.
Tamam biz köyümüzde oyanmasın.
Aa, sokağın adı mı?
Evet.
Savaşı bitirelim biz.
Sokağın adı El Sanatları Sokağı.
Orada.
Ben sokağa görmedim.
Tamam kapat şimdi.
Ben direkt hepsi birbirinden güzel, birbirinden
Barışçıl olalım. Adın gibi barış olsun, değil mi oğlum?
He?
şık ürünler. Oradan çok güzel ahşap ürünler var.
Şunlar da da ya.
Burada şahane yazlık çantalar var.
Anam evde kaçmaya bak.
Biz